Abi, hava soğuk. Hadi içeri geçelim.
Yok be Halim. İçeride afaganlar basıyor bana. Zaten içimin ateşinden de soğuğu hissetmiyorum. Sen merak etme kardeşim.
Üzülme artık. Bak göreceksin. Sevda eninde sonunda hatasını anlayacak, geri dönecek.
O hatayı başta yapmayacaktı Halim. Benim şerefimi iki paralık etti. Şimdi bütün Ürgüp arkamdan konuşuyordur. Cemal'in kızı bir şoför parçasına varmış diyorlardır. Ben bu utançla nasıl yaşayacağım ya?
Ne yani? El alem için mi yaşayacağız? Abi, senin kızın önemli. Tanımadığın insanların ne düşündüğünün bir değeri yok ki.
Tabii. Sana böyle nutuk atması kolay. Bu iş bitti oğlum. O kız bir daha bu kapıdan içeri giremez. Bana da afet mafet falan demeyin, tamam mı? Ben bu telefona bakmam lazım.
Ben salona geçiyorum.
İyi tamam hadi. Ne var Erdal ya? Ne var? Zırt pırt arayıp duruyorum. Ne oldu gene?
Abi. Müzeden çaldığımız malların kalanı bak depoda öylece bekliyor. Bak bir baskın olsa hepimiz yanarız. Onları hemen göndermemiz lazım.
Doğru diyorsun. Bir de şimdi oradan gol yemeyek ya. Ben sevkiyat halledeceğim. Maviye siparişi geç bakalım. Hadi şimdi kapat, kapat.
Tamam abi.
Efendim?
Mavi Hanım merhaba.
Buyurun.
Geçenlerde sizden halı sipariş etmiştim, hatırladınız mı?
Evet evet hatırladım.
Gönderdiğiniz halıların hepsi satıldı. on tane daha istiyoruz. O beğendiğim halı vardı. Bir de kırmızısı. Onlar duruyor mu?
Evet evet o kırmızı halılar duruyor.
Bugün içinde göndermeniz mümkün mü?
Tamam, ben gün içinde gönderirim size.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
İyi günler.
Alo Gülsüm. Ablacığım İstanbul'daki müşteri aradı. Yeni siparişler verdi. Siz onları hazırlayın, ben gün içinde geleceğim. Tamam, hadi kolay gelsin.